Bize ibadeti öğretti ve gitti gibi anlaşılıyor. Hürmet edilen, saygı duyulan, işte bize namazı öğreten, haccı öğreten biri gibi.
Yani haşa bir masal kahramanıymış gibi haşa.
Gibi.
Yaşayan bir örnek, örnek alınması gereken bir model olarak değil.
Evet. Değil.
Zihnimizde masal kahramanlarını nereye hafızaladıysak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı da oraya itme gayreti var mevcut sistemin.
Aynen. Var.
Evet.
Yani bu biz de daha çok işte Peygamber Efendimizin mesela günlük hayata dönük, ahlaka dönük, gençliğe dönük. Yani Peygamberimizi düşünsenize, bizim aklımıza Peygamberimiz deyince ve ashab-ı kiram deyince yaşlı, aksakallı, nur yüzlü din adamları geliyor ya da hacı amcalar, hoca amcalar geliyor. Oysa Resulullah'ın yanında bulunan insanların yüzde sekseni yirmi yaşın altında.
Evet.
Bilemedin otuz yaşın altında. Yani yüzde sekseni.
Gencecik.
Gencecik, hatta çocuk diyeceğimiz, sen daha çocuksun sus dediğimiz noktada insanlar. Yani Zübeyir bin Avvam Hazretleri cennetle müjdelenmiş bir sahabi. Ya on altı yaşında Peygamberimize gelip Müslüman olduğunda. Abdullah İbni Mesud on dört yaşında. Yani bizim o bütün İslam külliyatının ilim menbaını, kaynağını sırtında taşıyan sekiz on büyük sahabiden biridir Abdullah İbni Mesud.
Hı hı.
Mesela Hanefi mezhebi Abdullah İbni Mesud'un sırtındadır, yani adeta çatısı onun üstüne kurulmuştur.
Evet. Evet.
E bu on dört yaşındadır yani Müslüman olduğunda. İşte Efendimiz de geçen zamanda yirmi üç yılı koy on dörde, Peygamberimiz dünyadan ayrıldığında Abdullah İbni Mesud otuz yedi yaşında. Yani bütün ilmi, bütün birikimini işte otuz yedi yaşında yani. otuz yedi yaş bile şu anda çok genç bir yaş mesela.
Hı hı.
Biz gençlikle Resulullah'ı konuşturamadık. Ahlakı Resulullah Efendimizin günlük hayata dönük, aileye dönük. Ya Peygamberimizin evi iki defa yıkılma tehlikesi geçirmiş, boşanma noktasına gelmişler. Allah bunu Kur'an'da ayetlerle düzeltmiş. Yaşanmış bir aile kavgası var. Yani aile içi tartışma var. Ve Peygamberimizin evi terk edip otuz gün mescitte kalmış, hiçbir yere gitmemiş. Yani günlük hayatı anlatıyor bize Allah. Ee, sadece namaz değil yani. Namaz da var tabii ki, oruç da var tabii ki. Ama daha çok hayata, e, bizi aldatan bizden değildir demiş mesela Resulullah. Biz bunları hayatın içine sokabilseydik bugün işte gazeteler, televizyonlar, ellerinde kamera, önlerinde iki zabıta, şu malın ürününe çok mu zam yapılmış, bu malın ürününe. Biz böyle bir derdimiz olmamalıydı.
Bunlarla savaşmak zorunda kalmazdık. Bu otokontrol zaten.
Kalmazdık. O peygamber o kalpte olsaydı yani.
Evet. Peki hocam şimdi
Al bayrağım dalgalan, Zalim ölür, zulüm ölür, riya ölür, rüya ölür, ölür. Şehitler ölmez, ölmez, vatan bölünmez. Zalim ölür, zulüm ölür, riya ölür, rüya ölür, ölür. Şehitler.